Şimdi dedik ya, davetin iki tane temel gerekçesi vardır. Bir, Allah onları bağışlasın. Umulur ki Allah onları bağışlar. İki, biz Allah'a karşı sorumluluğumuzu yerine getirelim diye. Peygamberleri davet konusunda bu kadar sebatkar, davet konusunda bu kadar ısrarlı kılan şey bu iki sebebi de çok iyi idrak etmiş olmalarıdır. Ama sonradan gelenlerin davet konusunda bu kadar pasif olmalarının nedeni bu iki meseleyi tam anlamamalarıdır. Adam zannediyor ki ben insanları sadece bunun için davet ediyorum. Yani ben davet edeceğim, o da icabet edecek, Allah onu bağışlayacak. Adam icabet etmeyince, hatta hakaret edince, küçümseyince, yeter artık deyince tamam diyor adam, benim sorumluluğum düştü. Hayır, bu bir gerekçedir sadece. Ama ikinci bir gerekçe daha var. Ondan ve onun kabulünden, onun tavırlarından bağımsız olarak Allah Celle Celaluhu daveti namaz gibi, oruç gibi bu ümmetin üzerine farz kılmıştır. Onun için eğer biz bu ikinci maddeyi, sorumluluk meselesini anlarsak davet konusunda peygamberler gibi sebatkar oluruz. Ama eğer bu ikinci maddeyi hakkıyla idrak edemesek, iki kere anlattık diyelim, üç kere anlattık, baktık karşımızdaki insanda da çok böyle bir hareketlilik görmediğimiz zaman, o zaman deriz ki ben sorumluluğumu yerime getirdim, benim üzerimden sorumluluk düştü. Bunu da özellikle hatırlatmak istedim. Son olarak da değerli kardeşlerim, zamanımızı da doldurduk zaten. Nuh Aleyhisselam'ın davetinde şöyle bir şey görüyoruz, şöyle bir özellik görüyoruz. Şimdi Nuh peygamberin halini şöyle bir gözünüzün önüne getirin. Bir peygamber oturmuş, Allah'a arzuhal sunuyor. Ya Rabbi, ben gece gündüz onları çağırdım, onları açıktan çağırdım, onları bağışlayasın diye çağırdım. Ama ben onları bağışlayasın diye çağırmama rağmen onlar parmaklarını kulaklarına tıkadılar, elbiselerini başlarına geçirdiler, beni dinlemediler. Ama ben yine yılmadım. Bu defa davetimi açıktan ilan ettim. Sonra baktım yine olmuyor. Tek tek onları karşıma aldım. Onlarla tek tek ilgilendim. Bu nedir biliyor musunuz değerli kardeşlerim? Bu şekva makamıdır. Şekva makamı. Yani bir insanın derdini Allah'a Celle Celaluhu arz etmesidir. Bir insanın içinde bulunmuş olduğu çaresizliği alemlerin Rabbi olan Allah'a arz etmesidir. Ve peygamberleri davet konusunda güçlü kılan şey işte budur. Peygamberleri davet konusunda güçlü kılan şey budur. Onlar Allah'ı kendilerine dost bildikleri için, Allah'ı kendilerine yakın bildikleri için, onlar bir dertleri, bir sıkıntıları olduğunda bir dostun dosta içini açtığı gibi, bir dostun bir dostla dertleştiği gibi Allah'la Celle Celaluhu dertleşiyorlar. Ve insan Allah'la dertleştiğinde Allah'ın rahmeti, bereketi, yardımı insanın üzerine indiğinden adeta yenileniyorlar, sıfırlanıyorlar ve kaldıkları yerden bir sonraki gün vazifelerine devam ediyorlar. Sonradan gelen insanlar genelde ne yapıyorlar? Allah'a dertlerini anlatmak yerine insanlara dertlerini anlatıyorlar. Ya mesela çok duyarsınız, ya şöyle bir gel bir dertleşelim, şöyle gel bir nasihatleşelim der insanlar birbirine. İnsana derdinizi anlattığınız zaman Gönlünüz insana itimat ettiği için, gönlünüz insana dayandığı için, insanın sizi dinlemesine rağbet ettiğiniz için kalbinizde iman zayıflıyor. Kalbinizde iman zayıflayınca da güçsüzleşiyorsunuz. Ama aynı şeyi Allah'la yaptığınızda, Allah'a arz ettiğinizde, Allah'a söylediğinizde, Allah'a itimat ettiğinizden, Allah'ın rahmetini, bereketini, yardımını celbettiğinizden bu sizi güçlü kılıyor. Bakın bu şekva makamı çok önemli bir makam. Yani Yakup peygamberi hatırlayın. Yakup peygamber çocuğunu kaybetmiş. Bir annenin bir babanın çocuğunu kaybetmesinin ne demek olduğunu anne baba olanlar çok iyi anlayacaklardır. Yakup peygamber ne diyor? İnnemâ eşkû bethi ve huzni ilallah. Ben derdimi ve tasamı Allah'a şikayet ediyorum. Derdimi ve tasamı Allah'a şikayet ediyorum. Yani o Yakup'un, Yusuf'un yokluğunu, Yusuf'a olan özlemini, dayanamıyor oluşunu elini kaldırıyor. Bir arkadaşa derdini anlatır gibi Allah'a Celle Celaluhu derdini anlatıyor. Bugünkü davetçilerin de değerli kardeşlerim bunu öğrenmesi lazım. Hepimizin bunu bilmesi lazım.